Came for two games, actually three. This is the third game in 10 days that we play. Everybody knows the circumstances, the weather, it's hot. The players played in a very difficult circumstances, but that's not an excuse, but it's a fact. But at the end, the win is the most important thing, and that's why I'm proud of the guys. They did a good job. I have to say that Rizespor, that recently promoted, congratulate them with the way they played, because they played a good match. But at the end, of course, everybody knows that the 3 points, a win. That's the most important thing. And luckily it stayed in Adana'da, so I'm very happy.
Yani biliyorsunuz ki son dönemde, hatta son 10 gündür 3. maçımız bu. Yani biraz da tabii ki de kısa aralıklarla oynayınca ister istemez bir de hava şartlarını da biliyorsunuz. Tabii ki de bu bir bahane değil. Herkes hava şartlarını biliyor burada. Ama bir gerçek. Hava şartları da çok zorlu koşullarda oynadık bugün. Rizespor'u da tebrik etmek istiyorum. Yani yeni lige çıkan bir takım için gerçekten çok iyi oynadılar. Zorladılar sonuna kadar. Ama tabii ki de en önemlisi bizim için galibiyetle bitirmekti. Önemli bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Ve futbolcularımla da gurur duyuyorum. Onu söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten zorlu koşullarda dediğim gibi bahane olmasa da bir galibiyet almak ve şu puanın Adana'da kalması bizim için çok önemliydi. Herhangi bir sorunuz var mı?
Avrupa'daki maçlarıyla birlikte rotasyona gitti.